Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Enbiya Suresi 30-35. Ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada tevhidle alakalı, kendi icraatlarıyla alakalı çok dikkat çekici ifadelerle bizlere anlatmakta. Şöyle ki: Evelem yerallezine keferu, o inkar edenler görmediler mi? Ennes semavati vel ard, gökler ve yer, kâneta ratkan, birbirine bitişik idi. Fefetaknâhume, biz onları birbirinden ayırdık. O inkar edenler gökler ve yer bitişik iken onları birbirinden ayırdığımızı görmediler mi? Burada gökler ve yerin bitişik olması, yani başlangıçta bir ve beraberdi. Günümüzde Big Bang teorisi diye bilinen meşhur bir teori. Bu manayı sanki ifade eden bir teori. Yani başlangıçta adeta madde itibariyle hepsi birleşmiş vaziyette ama büyük bir patlamayla alem yaratılıyor ve her biri uygun olan yerlerine gönderiliyor. Ve şu anda da kainatta bir genişleme olduğu ifade ediliyor. Kur'an-ı Kerim'in bir başka ayetinde Allahu Teala Zariyat suresinde göklerin ve yerin genişlediğine de dikkat çekmiş. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِاَيْدٍ, semayı kudret eliyle biz bina ettik. Ve inna lemusiun, ve biz genişleticiyiz mealinde. Buradan da alemin gittikçe genişlediği böyle bir mana ifade ediliyor. Gökler ve yerin başlangıçta bitişik olması, insan kendi yaratılışından da buna bakabilir veya diğer varlıkların yaratılışından bakabilir. Diyelim ki insan başlangıçta tek bir hücreydi. Tek bir hücre halinden kendisinde nice organlar meydana geldi ve nice sistemler, azalar ortaya çıktı. Ama başlangıç itibariyle tek bir madde. Öte yandan koskocaman bir ağacı, bir incir ağacını düşünelim. Evvelinde bu da küçücük bir çekirdekti. O küçücük çekirdekten Allahu Teala dallandırıp budaklandırdı. Koskoca bir ağacı meydana getirdi. Demek ki ilahi icraat bu tarzda. Önce hepsi bir beraber ama ardından onları birbirinden ayırıyor. Madde itibariyle düşünüldüğünde adeta gökler ve yer evvelinde sanki açılmamış yaş bir hamur şeklinde bir ve beraber. Cenab-ı Hak kudret eliyle onları açıyor. Yıldızları şimdiki bulundukları yere koyarak, dünyayı buraya yerleştirerek, dünyayı güneşin etrafında döndürerek bu şekilde sistemi kuruyor. Bir başka açıdan bakıldığında Mesela güneş sistemi yönüyle baktığımızda güneş, ona bağlı olan yıldızlar, ona bağlı olan gezegenler, dünyamız dahil evvelinde güneşle beraber. Ama güneşten fırlıyor, fırlatılıyor ve neticede gezegenler şeklinde meydana getiriliyor. Her birisi kendi yörüngesinde yoluna devam ediyor. Ve o kadar dakik bir nizam, intizamla bu oluyor ki, diyelim ki güneşin çekme kuvveti biraz daha fazla olsa güneş kendine çekecek. Çekme kuvveti zayıf olsa hepsi uzayda kaybolup gidecek. Öyle dengeli çekiyor ki kendinin etrafında, yani güneşin etrafında bunlar dengeli bir şekilde dönmeye devam ediyorlar. Bir başka açıdan bakıldığında buradaki semavattan murat sema, üzerimizdeki gök kubbe olabilir. Gökler ve yer önce bitişik idi. Biz onları ayırt ettik. Yani gökten yağmur yağmıyordu. Yerden bir şey bitmiyordu. Ama Allahu Teala gökten yağmuru indirdi. Yerden de değişik şeyleri çıkardı. Böylece adeta sema ile arzın bir izdivacı oldu. Sema ile arz birbiriyle evlendi ve onların çocukları hükmünde bitkiler, hayvanlar, hatta insanlar yaratıldı. Bu manaya da ayet-i kerimenin işareti olduğu ifade ediliyor. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ hayy. Her canlı şeyi de sudan yarattık. Burada en azından dünyadaki şartlar itibariyle düşündüğümüzde her canlı şeyin suyla alakası olduğunu bilmekteyiz. İnsan vücudunun 3'te 2'si su, dünyanın 3'te 2'si su, bitkilerde değişik oranlarda yine su var. Bazıları %100'üne yakını adeta su. Bu şekilde Allahü Teala suyu hayatın meydana gelmesinde en önemli unsurlardan birisi kılmış. Elbette canlı terkiplerde sudan başka maddeler de var. Değişik elementler, mineraller var. Ama su hepsinde en önemli madde. Ve Kur'an-ı Kerim'de yağmurun yağdırılması, suyun gökyüzünden yeryüzüne indirilmesiyle alakalı pek çok ayetler vardır. Ve Kur'an-ı Kerim suya ayrı bir önem atfetmiştir ve sudan çokça bahsetmiştir. Efela yu'minun, onlar iman etmiyorlar mı? Yani bunları görüp de hala iman etmiyorlar mı? Ayet-i kerimede o kafirler görmedi mi gökler ve yer bitişik idi, biz bunları birbirinden ayırt ettik. Burada görmediler mi denilmesi, yani bilmediler mi? Çünkü görmeleri mümkün değil. Gökler ve yer yaratıldığında ne müminler ne de kafirler yoktu.
Ama bu ilmi gelişmelere bir işaret de olabilir ve özellikle gayrimüslimlerin ilimde daha da ileri gidip göklerin ve yerin pek çok sırlarına muttali olacakları ve ilmen bunu görecekleri, yani başlangıçta o sema ve arzın bitişik olduğunu, oradan her birinin meydana getirilip bulundukları yerlere yerleştirildiğini ilmen ortaya koyacakları, bunlara bir işaret şeklinde de düşünülebilir. Ve ilim gözüyle şu anda görmektedirler ve ehli iman da yine aynı manayı ilim gözüyle şu anda görmektedir. Ve cealnâ fil ardı ravâsiye en temide bihim. Onları sarsmasın diye Allahü Teala yeryüzünde dağları yerleştirdi. Yani ve cealnâ fil ardı, biz yeryüzünde yerleştirdik. Ravasiye, dağları yerleştirdik. En temide bihim, insanları sarsmasın diye. Ve cealnâ fîhâ ficâcen subule, ve orada o arzda veya o dağların arasında, o dağların içinde geniş yollar meydana getirdik. لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ, ta ki insanlar varacakları yere varsınlar, yollarını bulsunlar diye. Bu da Cenab-ı Hakk'ın büyük icraatlarından, işte dağlar yeryüzünün dengesini meydana getiriyor ve balans ağırlığını meydana getiriyor. Dağlar yeryüzünde hazineli birer direk durumunda. Sular genelde dağlardan neban ediyor. Büyük nehirler dağlardan çıkıyor. Pek çok madenler dağlardan çıkıyor. Öte yandan dağlar o sivrilti tarzında olmalarıyla yeryüzünde hava akımlarına sebebiyet veriyorlar. Rüzgarlar meydana geliyor ve denizden buharlaşan sular o rüzgarlar vasıtasıyla dünyanın her tarafına ulaştırılıyor. Ve böylece dağlarla hayat devam ediyor. Evet, su önemli ama suyun nakli için işte yağmur yüklü bulutların sevk edilmesine ihtiyaç var. Dağlara da bu noktada görev düşüyor ve rüzgarlar meydana geliyor. Meydana gelen rüzgarlarla bulutlar her tarafa taşınıyor ve her taraf sulardan, yağmurlardan istifade ediyor. Kainat çapında çarklar kurulmuş, çarklar dönüyor ve bunlar bir fabrikanın çarklarından çok daha hassas, çok daha mükemmel ve hiçbir kusur olmaz bir şekilde, kusursuz bir şekilde sistem devam etmekte. Allahu Teala yeryüzünde bizim için yollar meydana getirmiş.
Yani yeryüzünün her tarafı dağlarla dolu olsa, dağlar böyle geçit vermez, sarp bir şekilde olsa insanlar birbirleriyle haberleşemezlerdi, birbirlerine gidip gelemezlerdi, seyahatler yapamazlardı. Ama Allahu Teala suların aktığı yerlerden yollar da meydana getirmiş. Dağların arasından yine yol yapılabilecek şekilde imkanlar bahşetmiş. Böyle olunca insanlar dünyanın değişik yerlerine gidebiliyorlar. Birbirleriyle irtibat halinde olabiliyorlar. وَجَعَلْنَا السَّمَاءَ سَقْفًا مَحْفُوظًا. Semayı da korunmuş bir tavan kıldık. Sema küllü mâ alâke fevve sema denilmiştir. Yani senin üzerindeki her şey semadır. İşte gökyüzündeki o gök kubbe tabir ettiğimiz şey bizim semamız oluyor. Ve Allahu Teala semayı, şu andaki kullanılan ifadeyle atmosferi korunmuş bir tavan kılmış. Evlerimizin nasıl tavanı var? Tavan olmasa sıcak soğuk hemen eve bir anda etki eder. Yağan yağmurlar evin içine girer. Onun gibi dünya bir saray gibi, gök kubbe bu sarayın tavanı hükmünde. Gökyüzünden başımıza gelebilecek, bize zarar verebilecek şeylere gök kubbe engel oluyor. Ve mesela her gün dünya atmosferine 50 bin civarında meteor, yani göktaşı düştüğü ifade edilir. Yani her gün aslında gökten başımıza taş yağıyor. Ama Allahu Teala semayı öyle yapmış ki bunlar atmosfere geldiklerinde sürtünmeden dolayı parçalanıyorlar, toz haline geliyorlar. Toz haline gelen bu meteorlar yağmurun damla damla yeryüzüne indirilmesinde istihdam ediliyor. Su buharcıkları bunların etrafında yoğunlaşıp damla damla yeryüzüne iniyorlar. Öte yandan uzaydan bize gelen, bize zarar verebilecek pek çok ışınlar da var. Ultraviyole gibi pek çok böyle ışınlar var. Bu ışınların bir kısmı bize zarar verebilecek türden. Ama Allahu Teala atmosferi öyle tanzim etmiş ki atmosfere bunlar geldiğinde tekrar uzaya geri gönderiliyor. Ve böylece o zararlı ışınlardan, bize zarar verebilecek ışınlardan korunmuş oluyoruz. Ancak son yıllarda ozon gazında, ozon tabakasında bir hafiften delinme meydana geldi. Bu da daha çok insanların kullandıkları deodorant gibi şeylerden kaynaklanan bir durum. İnsanların eliyle meydana gelen bir durum. Bu dünya için bir tehlike. İşte küresel ısınma gibi bir takım tehlikeler belki de bununla alakalı olarak da açıklanıyor.
Ama normal şartlarda Allahu Teala semayı korunmuş bir tavan kılmış ve yeryüzündeki insanlar ve diğer sakinler böylece uzaydan gelebilecek zararlı şeylerden korunmuş oluyorlar. Kur'an-ı Kerim'in bu hükmü daha böyle ışınlar bilinmezden önce, meteorların dünya atmosferine geldiğinde parçalanması bilinmezden önce haber verilen çok önemli ilmi bir gerçek. Kur'an'da bunun yer alması gerçekten de Kur'an'ın ilahi kelam olduğunu açıkça gösteren durumlardan birisi. Ve hum an ayatiha muridun, ama onlar semanın ayetlerinden yüz çeviriyorlar. Yani semanın çok ayetleri var. Semada bize ibret olacak, bize yol gösterecek çok ayetler var. İşte gerek güneş gerek ay, Allah'ın ayetlerinden iki ayet, yıldızlar yine her birisi birer ayet, sema başlı başına başka bir ayet. Bütün bunlar her birisi birer ayet iken insanların çoğu bu ayetlerden yüz çeviriyor. Bu ayetlerin ne anlama geldiğini ve Allah'ın bunlarla bize ne gibi mesajlar verdiğini unutuyorlar. Ve semanın korunmuş bir tavan kılınması Allahu Teala'yı bize aynı zamanda rahmetiyle de anlatır. O kadar rahmetli ki, o kadar şefkatli ki kullarının zarar görmesini istemiyor. Bunun için de koca semayı korunmuş bir tavan kılmış. İşte güneşi o sema tavanına asılmış bir lamba kılmış. Bütün bunları insanlar okuyabilse alemlerin Rabbini daha iyi tanıyacaklar. Ama insanların büyük bir ekseriyeti bu ayetlerden yüz çeviriyor, bu manada değerlendirmiyor. Ve huvellezî halakal leyle ve'n-nehâr ve'ş-şemse vel-kamar. O ki, o Allah ki geceyi gündüzü yarattı, güneşi ayı yarattı. Yani gece gündüzün yaratılması, güneşin ayın yaratılması, bunlar da yine büyük ayetlerden. Küllün fi feleki yesbahun, bunların her birisi bir yörüngede yollarına devam eder. Yani gecenin kendine göre belli bir gidişatı vardır. Ne zaman uzayacak, ne zaman kısalacak bellidir. Gündüz yine benzeri bir şekilde hangi mevsimde uzun, hangi mevsimde kısa, bu bellidir. Ay, güneş, bunların yörüngeleri bellidir. Ve nasıl ki hani şehirlerde diyelim otobüsler, şehir içi otobüsler, hatları, güzergahları belli oluyor. Hangi duraklara uğrayacağı belli oluyor. Ona göre insanlar bunlardan istifade ediyorlar. Güneşin, ayın da menzilleri, konakları var tabiri caizse. Her birisi yıl boyunca nerelere uğrayacak, hangi yörüngede gidecek, bütün bunlar belli.
Belli olmasaydı ne olurdu? Belli olmasa bunlar birbirine çarpardı. Başkaları bunlara çarpardı. Böyle olunca da alemde nizam, intizam diye bir şey kalmazdı. Ama nizam, intizam gayet mükemmel bir şekilde devam ediyor. وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِنْ قَبْلِكَ الْخُلْدِ. Ey peygamber, biz senden önce hiçbir beşere ebedilik vermedik. Yani sana da vermedik, senden önceki hiçbir insana da ebedilik vermedik. Yani dünyanın üzerinde olan bütün varlıklar fanidir. İnsanlar da fanidir. Allah'ın en seçkin kulları olan peygamberler, onlar da yine şu dünya hayatında fanidirler. Efe immitte fehumul halidun. Yani sen öleceksin de onlar daimi mi kalacaklar? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de peygamberimizin öleceği nazara veriliyor. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Sen de öleceksin, onlar da ölecekler. İşte sen öleceksin de onlar geride kalacak değil, hepsi ölecekler. Bütün varlıklar ölümü tadacaklar. <clears throat> Küllü nefsin zâigatul mevt. Her nefis ölümü tadıcıdır. Her nefis ölümü tadacak. Burada ölümü tadacak denilmesi, ölümün tatlı bir şey olduğuna da adeta bir işaret gibidir. Çünkü ölüm ile insanlar daha güzel bir aleme geçmiş olacaklar. Ve neblukum bişşerri vel hayri fitne. Biz bir imtihan olarak şer ile ve hayır ile sizleri denemekteyiz. Yani şu dünya bir imtihan dünyası. İnsanlar başlarına gelen musibetlerle, bazen de bir takım hayırlı şeylerle bu tarzda imtihana tabiler. İnsanlar hem sıkıntılı durumlarla hem de hoşlarına giden güzel durumlarla imtihan ediliyor. Ve ileyna turcaun, ve bize döndürüleceksiniz. Allahu Teala bu ayetlerde göklerin ve yerin yaratılışını nazara verdi. Yeryüzünde hayatın başlamasını anlattı. Dünyanın bize göre tanzim edilişini, dağların yaratılışını, yolların meydana getirilişini, bu gibi şeyleri nazara verdi. Ardından da ölüm hakikatına dikkat çekti. Yani siz ilimlerle meşgul olun, kainatın sırlarını öğrenmeye çalışın ama bu arada yeryüzünde imtihan edildiğinizi de unutmayın. Sonunda Allah'a döneceğinizi unutmayın. Yolcu yolunda gerektir. İnsan bir yere bir gayeyle gönderilmişse görevini yapmaya çalışır. İnsanların dünyaya gönderiliş gayesi bellidir ve ona göre Diğer aleme imanla, salih amelle, takva ile o alemde işe yarayacak bakiyatus salihat tabir edilen salih şeylerle, uygun şeylerle varmaları gerekir. Bu noktada Allahu Teala hepimizi muvaffak eylesin. Başka bir programımızda tekrar beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.